Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma neva. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhame melâiketil mukarrabin. Amin. Aziz ve muhterem cemaati müslimin. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir cuma ibadetini daha yapabilecek akıl, sağlık, hürriyet ve iman sahibi kullar olarak bu mukaddes mekanlarda bir araya gelmek bizlere nasip oldu. Mevla Teala'ya ne kadar hamdü senalar etsek, hamdimizi ve şükrümüzü ifadeden aciz kalmış oluruz. İnsanoğlu bu hayatı yaşarken hep daha iyiye koşmanın mücadelesi içindedir. Daha mükemmel, daha iyi, iyinin de iyisi derken insanoğlu ömrü tüketir. Hayatın içinde Allahu Zülcelal'in sunmuş olduğu nimetler ve bereketler her birimiz için farklı mevsimlerde ve farklı özelliklerdedir. Bir kısmı yaratılışıyla ilgili yenilikler arar. Bir kısmı elde etmiş olduğu nimetlerle ilgili yenilikler arar. Netice itibariyle her insanın arzuları tükenmeden insanoğlunun kendisi tükenmiş olur.
Allahu Zülcelal bu hayatı yaşarken bizlere bir bereket olarak, bir rahmet olarak peygamberlerini göndermiş ve o peygamberler vesilesiyle bizleri sonsuz hayata hazırlama ve hazırlanma imkanı ile baş başa bırakmıştır. Peygamberler Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar geçen sürede insanlığı bu hayatın geçici olduğuna ve ölümden sonra bir hayat olduğuna inandırmak ve ona göre hazırlık yaptırmakla görevlidirler. Her bir peygamberin kendi halkına anlatmaya çalıştığı ve öğretmeye çalıştığı konular geneline baktığımız zaman neredeyse değişmeyecek kadar birbirinin aynı gibi görünen konulardır. Bütün peygamberlerin anlatmış olduklarının içinde belirli yasaklar vardır. O yasakları zaman içinde insanoğlu peygamberlerden almak suretiyle ister inansın ister inanmasın, insanoğlu da kendisi yasak haline getirmiştir. Canın kutsallığı, cana kıymanın haramlığı, insanların mal ve mülklerini gasp etmenin yanlışlığı ve benzeri davranışlardan kendimizi koruyabilmek, Allahu Zülcelal'in peygamberleri vasıtasıyla bize öğrettiği temel hayat prensipleridir. Bunların bütünü kendimiz için neyi arzu ediyorsak, bizim dışımızdakiler de içinde aynı konuları arzu etmemiz üzere şekillenmiştir. Olgun bir mümin, kamil bir mümin olabilmenin temel şartı bizim İslam'ı hayatımıza aktarırken peygamberlerimizin öğrettiği temel ölçüleri hayat prensibi haline getirmemizle mümkündür. Allahu Zülcelal'e kulluk edebilmek, Allahu Zülcelal'in haram kıldığı ve yanlış kıldığı davranışlardan uzak kalabilmek, insanların hak ve hukukunu muhafaza edebilmek, alışverişte ölçü ve tartıya dikkat edebilmek gibi günlük hayatta her birimizin aradığı temel konular İslam'ın ve peygamberlerin bize anlattığı konulardır.
Müminler olarak bu konuları defalarca dinlememize rağmen çocukluk günlerimizde annelerimizden, babalarımızdan ve hocalarımızdan aman başkasının malına el uzatma, hırsızlıktan uzak dur, gıybet etme, iftira etme, zina etme gibi nasihatler almamıza rağmen, Kur'an-ı Kerim bu konuları defalarca zikretmesine rağmen insanoğlu kendi zaaflarıyla bu yanlışlıkların peşine koşar. İnsanoğlunun bu zaaflardan kurtulabilmesi aynı konuları defalarca dinlediği gibi bu yanlışlıkları yapmayan güzel insanlarla dostluk kurmasıyla mümkündür. Çevremizdeki insanlar hataları yapan, sürekli günah işleyen, Allahu Zülcelal'in razı olmadığı davranışlar içine giren kişiler olursa, bizim de kaçınılmaz sonumuz onlardan etkilenmektir. Ancak biz kendimizi bu insanlardan uzak tutabilmenin çaresini bulup onlardan uzak kalmayı başarırsak, o takdirde günah ve günah işleyenden uzak kalan kişi, sevap ve sevap işleyene yakın kişi haline gelecektir. Zaman zaman bizim bu yanlışlıklardan uzak kalabilmemizi temin edebilmek gayesiyle Allahu Zülcelal bizim önümüze fırsatlar çıkartır. Bunlar günde beş defa kıldığımız beş vakit namazımız, haftada bir defa kıldığımız cuma namazımız, Ramazan-ı Şerif geldiğinde tutmuş olduğumuz Ramazan-ı Şerif oruçlarımız, paramızı, kazancımızı tertemiz hale getirebilmek için vermiş olduğumuz zekatımız ve ömürde bir defa gerçekleştirmiş olmakla mükellef olduğumuz, şayet zengin isek, hac vazifemiz de mümkün olur. Bunların tamamı bizi daha sağlıklı bir mümin, daha verimli bir mümin haline getirebilmek için Allahu Zülcelal tarafından bizim önümüze konulmuş olan ölçülerdir. İnsanoğlu bunları tefekkür ederek, düşünerek yaşamaya devam ettiği müddetçe bu yanlışlıklardan uzak kalır. Aynı mecliste oturan, aynı konuyu konuşan, aynı konu hakkında fikir yürüten insanların çok farklı hayat anlayışları vardır. Bir bakarsınız ki ikisi de haramdan bahsediyor. Birinin haramdan anladığı ile öbürünün haramdan anladığı farklı şey. İnsan kendine göre bu işi yorumlamaya çalışır ve neticesinde de kendisine göre Yanlış bir anlayışı benimseyerek hatanın içine düşebilir. Şu klimayı birisi kapattırsa bu beni donduracak herhalde. Şu hoca efendiye bir söyleseniz. Tembih ettik ama unuttu galiba. Bizim hayatımızda bana göre diye bir şekil olamaz. Bana göre diye bir hüküm verme fırsat ve yetkisini Allah Celle Celaluhu bize bırakmıyor. Kur'an-ı Kerim'de gayet açık ifadelerle ve net bir dille Mevla Teala haramları bize anlatıyor. Kimlerle evlenip kimlerle evlenemeyeceğimizi de bize anlatıyor. Ticaretin helal, faiz ve benzerlerinin haram olduğunu da bize anlatıyor. Ve bize bütün bunları anlatırken siz nasıl arzu edersiniz? Hangi kısmı yaşamak, hangi kısmı terk etmek istersiniz diye bir soru asla sorulmuyor. Mümin şöyle zannediyor: ben hayata kendi penceremden bakayım, bu kısım bana göre böyle olsun. Şu kısım da böyle, şöyle olsun. Böyle bir dünya yok. Allah Celle Celaluhu miras hukukunu, yani bir kimse vefat ettiğinde ondan kalacak olan malın hangi ölçülere göre dağıtılacağına varana kadar tek tek zikretmiş. Biz şöyle zannediyoruz: Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de sadece iman esaslarını anlattı. Hayır. İman esaslarını tek tek anlattığı gibi bizlere farz kılmış olduğu namazı, orucu, zekatı da anlattı, haccı da anlattı, yetmedi. Kimlerle evlenilebilir, kimlerle evlenilemez bunu da anlattı. Akrabalar arasındaki evlilik olsun, farklı inanç sistemleri arasındaki evlilikler olsun, hepsini Allah Celle Celaluhu anlattı. Birisi ortaya çıkıp da ben şuna göre karar verdim, bu böyle olacak diyemez. Bu noktada ben akıl yürütürüm, ben çok bilgili bir kimseyim, kitabın şu kısmını okudum, kırk defa okudum, İsterse dört yüz defa okusun, hiçbir şey için değişiklik söz konusu olamaz. Şeriatın hükümleri, İslam dininin hükümleri, Allahu Zülcelal'in gönderdiği yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'dedir. Ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat hayatında yaşadıkları ve çevresindekilere öğrettiklerinin içindedir. İslam bu kadar net iken Kendimize yeni yeni yorumlar arayıp kendimizi sıkıntıya sokma gayreti içine girmek beyhude bir davranıştır. Medine dönemi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve dostları artık Medine'yi yurt haline getirmişler. Bildiğiniz gibi alkolün haram kılınması üç aşamadadır. İlk gelen ayeti kerimede alkolün insanların faydalandığı bir şey olduğu anlatılır. İkincisinde onda fayda ve zarar olduğu anlatılır. Üçüncü gelen ayeti kerimede ise bundan kesinlikle kaçının. O arada işte içki, kumar, fal okları gibi bir anlatımla gelir. Allah Celle Celaluhu alkolü haram kıldıktan sonra sahabe-i kiram efendilerimiz anlatıyorlar. Medine sokakları günlerce alkol koktu. Herkes o günkü şartlarda evinde onun için şunun için muhafaza ediyordu, kullanıyordu veya satıyordu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alkolün haram kılındığını ifade eden ayeti kerimeyi okuduktan sonra hiçbir Müslüman bu konu hakkında yorum yapmadı. Ve herkes bir tek soru sordular. Hangi kapları kıralım, hangi kapları atalım? Aleyhisselatü Vesselam da cam olan kapların, cam ve cam niteliğinde olan kapların dökülmesini, boşaltılmasını temizlendikten sonra kullanılabileceğini ifade buyurdu. Kırba, deri tarzında olanlarınsa komple atılmasını anlattı. Sahabe-i kiram bu hadiseyi anlatırken diyorlar ki, günlerce Medine sokakları alkol koktu. Neden? Satsaydılar onları o bölgedeki gayrimüslimlere, şöyle diyebilirlerdi. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, burada büyük bir servet var. Bu serveti çöpe atacağımız yerde, yola dökeceğimiz yerde satalım. Alkol denilen şey, şarap ve benzerleri İslam'a göre mal değildir. Alınamaz, satılamaz. Bu kısmı anlarken zorlanıyor bizim Müslüman kardeşlerimiz. Onlara şunu anlattığımızda kolay anlıyorlar. Domuz da aynıdır. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de zikrettiği için biz de kürsüde söylüyoruz. Domuz da alınamaz ve satılamaz mal değildir.
Hiçbir yönüyle. Şimdi kuralı koyan kim? Allah Celle Celaluhu. Benim burada akıl yürütmem, yorum yapmam, kendime göre makul olan budur diyebilme şansım var mı? Yok. Bir müminin alkolün olduğu semtten geçmesi haram. Taşıyan, imal eden, taşınmasına aracılık eden tamamı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından en ağır dille haram işlediği şeklinde bize tarif ediliyor. Mümin geliyor hayata, bana göre bu böyle olabilir diyor. Bu hayatta buna izin var. Ya aynı şey faiz için söz konusu. Aynı şey zina ve zinaya götüren yollar için söz konusu. Aynı şey gıybet, iftira ve dedikodu için söz konusu. Kur'an-ı Kerim bir şeyi sadece yasaklamıyor, bir kişiye yasaklamıyor ki. Bütün yönleriyle bunu anlatıyor. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinde titizlikle durmuş olduğu konular, İslam toplumuna zarar verecek olan konulardır. Yepyeni bir toplum, yepyeni bir nesil, asırlar boyu insanlara örneklik edecek bir nesil yetiştiriyor. Bu nesli yetiştirebilmek için Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i seniyyeye hakkıyla bağlı bir toplum inşa etmek lazım. Hepimiz belli noktalarda mutlu oluyoruz, belli noktalarda üzülüyoruz. Herkes çocuğu olduğunda mutlu olur. Herkes torunu olduğunda da mutlu olur. Ama bir toplum olarak çoluk çocuğun geleceği için çalışmazsak, komşumuzdaki alev bir gün bizim evimize de gelebilir. <clears throat> Dünyada en demokrat geçinen ülkelerde en büyük felaket nedir? İnsan yaratılışına aykırı davranışları onaylamaktır. Öyle bir hale geldik ki L G B T denilen konunun aleyhinde konuşsanız kıyamet kopuyor. Bakıyorsunuz bir kısım siyasi çevreler, bir kısım şahıslar bu işin aleyhinde konuşulmaması için mücadele ediyor. Peki Allah muhafaza bu işin müdafasını yaparak kendine gelecek hazırlamaya çalışanların <clears throat> çocukları bu sıkıntıya düşerse ne yapacağız biz? Toplum bir bütün halde sağlıklı olur ve bir bütün halde felakete koşar. Hangimiz acaba vücudumuzda şu kısmın fazlalık olduğunu düşünebilir? Tırnağımız mı fazlalık? Dişimiz mi fazlalık? Ayak parmağımız mı fazlalık? Böyle bir cümle var mı? Yok. Eğer vücudun tamamı sağlıklıysa kişi sağlıklıdır.
Vücudun küçücük bir yerinde ya böyle bir küçük tahta batsa eline, basit bir şey. Basit bir şey batsa eline insan oğlu rahat edemez. Toplumu öyle inşa etmek zorundayız ki her bir fert helal kazanmak için koşmalı. Her bir fert iyi ve Müslüman bir nesil yetiştirebilmek için koşmalı. Her bir fert kazancındaki haramları dışarıya attığını da çekinmeden ifade edebilmeli. Allah'a kulluk etme yolunda dilini kontrol etmeli. Nesil yetiştirebilmek için ya bugünkü şartlar bunu anlatıyor bize. Hayır. Biz sağlıklı bir nesil yetiştirebilmek istiyorsak önce çoluk çocuğumuzu yanlışlıklardan korumayı hedeflemeliyiz. E ne yapalım? Herkes bir yere tatile gidiyor, biz de gideceğiz. Öyle bir dünya yok. Herkes bir yere gidebilir ama biz o bir yere gidemeyiz. Eğer çoluk çocuk sıkıntıya düşecekse, sonrasında bir şeyleri kaybedeceksek hesabını yapmak zorundayız. Ha, bir müddet başımızı kuma gömeriz, duymayız, sonradan duyacak olduklarımız çok daha ağır olur. Allah muhafaza eylesin. Her birimiz nesli müdafaa edebilmek ve koruyabilmek için eminim elinden gelen gayreti gösteriyor. Ama sadece çoluk çocuğumuzun karnını doyurmak ve sırtını pek tutmak değil, zihin dünyasını İslam'la, Kur'an ile, sünnet ile tanıştırmak ve kaynaştırmak asıl vazifemizdir. Mevla cümlemize doğrusunu yapabilmeyi nasip eylesin. Değerli cemaatimiz, bu hafta İstanbul Müftülüğümüzün bir yardım duyurusu var. İstanbul Müftülüğü genelinde yardım kampanyası var. İstanbul'da var olan bütün hayır hizmetlerine, Kur'an kurslarına, inşaatı devam etmekte olan bir kısım camilere topluca bir yardım kampanyası tertip edilmiş. İnşallah yardımlarınızı esirgemeyeceğinizi düşünüyoruz. Hep birlikte elimizden gelen gayreti gösterelim. Mevla Teala güç, kuvvet ve bereketle bizlere hayırlı, huzurlu, uzun ömürlerle nice güzel hizmetler nasip eylesin. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına acil edalar ihsan eyle. Şu mübarek cuma saatinde bizleri, analarımızı, babalarımızı, geçmişlerimizi, evlatlarımızı affeyle. Nesillerimizi hayırlı eyle. Rızana uygun şekilde nesiller yetiştirebilmeye cümlemizi muvaffak eyle. Bizleri haram kıldığın her türlü davranıştan, faizden, içkiden, kumardan, zinadan, sigara ve uyuşturucu belasından sen muhafaza eyle. El Fatiha.